Benim seçtiğim beni doğurdu yeri, Bir güneş ev al, hep O sinirler, sadece insan kodu. Bi ayağa kan, ana, halacık, fiy nass, yefhamoni, sişşoğlu fiy nı, uşşur fiy hon. Hatta ben nesbeyli vatan. Türkiye so many things. Benim için Türkiye, hep doğru yolu göstermenin bir... bilmiyorum, nasıl diyorlar, İngilizce'de miyiz? My second land.

Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Çiçekeyi dur derviş baba, annem babam topraktır. Çiçekeyi dur derviş baba, annem babam topraktır.